Selam gençler, hoş geldiniz. ÖSYM tarzı sorulara çözünürlük dengesi ile devam ediyoruz. Birinci soru arkadaşlar, üniversite sınavında çok gelen soru tarzlarından bir tanesi çözünürlük dengesinde. 48 mg CaCO3 oda koşullarında 50 litre sulu çözelti hazırlandığında 28 mg'ın çözünmeden kaldığı gözleniyor. CaCO3'ün 25 derecedeki çözünürlük çarpımı Kç kaçtır demiş. CaCO3'ün emasını da bize vermiş gençler. Şimdi bakın 50 litre sulu çözelti hazırlandığında arkadaşlar 28 miligramı, özür dilerim bakın 28 miligramı çözünmeden kalıyormuş. Başlangıçta kaç atılmış? 48. 28 kaldığına göre ne kadar çözünmüş arkadaşlar? 20 miligram çözünmüş. Şimdi biz KÇ'yi bulabilmek için neyi bulmamız lazım? Çözünürlüğü bulmamız lazım. Çözünürlüğü bulmadan KÇ'yi bulamıyoruz. Hocam nedir çözünürlük? Gençler çözünürlük 1 litrede çözünen maksimum mol idi. Bakın 1 litrede çözünen maksimum molü bulduğumuz zaman çözünürlüğü bulmuş oluyoruz. Oradan da KÇ'ye geçiyorduk gençler. Şimdi 20 miligramı ne yapacağız önce? Mole çevireceğiz. CaCO3'ün eması kaç? 100. 20 miligram kaç gram yapar arkadaşlar? 20 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram yapacaktır. O ifadeyi biz arkadaşlar CaCO3'ün eması olan 100'e bölersek buradan arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol ne gelecektir? CaCO3 gelecektir gençler. Şimdi yani 50 litrede en fazla ne kadar çözünüyormuş? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol. 1 litresini bulduğumuz zaman ya da derişimi bulduğumuz zaman doygun çözeltide çözünürlüğü bulmuş olacağız. İsterseniz orantı kurun. Deyin ki arkadaşlar 50 litrede 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 çözünüyorsa 1 litrede x çözünür. Bu orantıyı kurabilirsiniz. Ya da molarite eşittir M bölü V yapıp 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 50 yaparsınız arkadaşlar. Buradan doygun çözeltinin derişimi 0.4 çarpı 10 üzeri eksi 5 yani M eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 molarite çıkıyor gençler. Yani çözünürlüğümüz neymiş? Molar çözünürlüğümüz. Çözünürlüğümüz 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 imiş. Şimdi bize KÇ'yi soruyor arkadaşlar. KÇ ifadesini de yazarken ne yapıyoruz arkadaşlar? Denklemi yazacağız. CaCO3'ü iyonlaştırıyoruz. Ca artı 2 artı CO3 eksi 2 şeklinde. Bakın çözünürlük 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 idi. Burası da 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Burası da 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Kç ifadesini yazdığımız zaman Ca artı 2 ile CO3 eksi 2 çarpımları olacak. O da 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 ile 4 çarpı 10 üzeri eksi 6'nın çarpımı olacak. 16 çarpı 10 üzeri eksi 12 gelecek gençler. 16 çarpı 10 üzeri eksi 12 de A şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız A olacak. Evet gençler, ikinci soruya gelirsek. İkinci soruda arkadaşlar benim beğendiğim soru tarzlarından bir tanesi üniversite sınavında çıkan sorulardan biri gençler. Belirli bir sıcaklıkta 30 gram CaF2 100 litre suya eklenerek doygun çözelti hazırlanıyormuş. CaF2 katısının kaç gramı çözünmeden kalır? Yani burada arkadaşlar 100 litre suyun Ne kadar kalsiyum florür çözdüğünü bulmamız lazım. Ya neyi bulmamız lazım önce? 1 litredeki maksimum çözüneni, yani arkadaşlar çözünürlüğü, molar çözünürlüğü bulmamız lazım. Onu bulurken de nereden yararlanıyoruz arkadaşlar? Kç'den yararlanıyoruz. CaF2'yi açarsak Ca artı 2 artı 2F eksi şeklinde. Bakın çözünürlüğüne S diyelim. Buraya S geliyor, buraya 2S geliyor. Şimdi Kç ifadesini yazarsak arkadaşlar ne yazıyoruz? Ca artı 2 çarpı F eksinin karesi. Gençler şimdi bulduğumuz o S ve 2S değerlerini denklemde yerine yazıyoruz. Ne oluyor? S çarpı 2S'in karesi. Gençler buradan ne gelir? Kç eşittir 4S küp yapar. Kç'yi bize vermiş mi arkadaşlar? Vermiş. Bakın burayı düzenlersek 32 çarpı 10 üzeri eksi 9 yapar. 32 çarpı 10 üzeri eksi 9. Gençler buradan 4, 8 ne yapar arkadaşlar? S küp eşittir 8 çarpı 10 üzeri eksi 9'un küp kökünü alırsak S eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarite yapacaktır. Gençler bakın mavi ile şöyle yuvarlak içine alalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molariteymiş arkadaşlar CaF2'nin çözünürlüğü. Yani 1 litrede en fazla 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol çözünüyor. Bunun manasını da şuraya kırmızıyla yazıyorum. Bakın 1 litrede maksimum en fazla 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol CaF2 çözünüyor. Gençler ne verdi bize? 100 litre verdi. O zaman 100 litrede ne kadar çözünür diye orantı yaparsak arkadaşlar buradan da x eşittir ne çıkar? 0.2 mol CaF2 çıkacaktır. Şimdi gençler 0.2 mol CaF2 kaç gramdır? 1 molü vermiş, bakın altını çiziyorum şurada. 78 gram. 1 molü 78 gramsa biz arkadaşlar 0.2 molünü 0.2 çarpı 78'den buluruz. O da 15,6 gram yapar. Demek ki arkadaşlar bakın 100 litrede, şurada 100 litrede çözünen en fazla 15,6 grammış. Biz başlangıçta kaç atmıştık buna? 30 atmıştık. O zaman 30 eksi 15,6 yaparsak gençler cevabımız buradan 14,4 gram çıkacaktır. Yani cevabımız B şıkkı gençler. Evet gençler 3. soruyla devam ediyoruz. Grafik soruları da üniversite sınavında çok çıkmakta gençler. XAYB tuzu T derecede hazırlanan doygun sulu çözeltideki iyon derişimlerinin zamanla değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre XAYB tuzu ile ilgili yargılarının hangileri doğrudur demiş gençler. Bu şekilde formülü bilmediğimiz XAYB tuzlarını iyonlaştıralım önce. Bakın iyonlaştırmayı bir öğrenelim. AX üzeri artı B artı BY üzeri ne olacaktır? Eksi A şeklinde iyonlaşacaktır. Şimdi bakın sistem dengeye geldiğinde şuraları maviyle işaretliyorum. Görüyorsunuz İyon derişimleri belli. Onları buranın altına yazalım. Bakın X'in iyon derişimi neymiş? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Y'nin iyon derişimi neymiş? 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Gençler burada bakın X'in derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olurken Y'nin derişimi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 olursa bu da katsayılarla neydi? Doğru orantılıydı. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ile 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün en sade tam sayılı halini alırsanız A'ya 2 dersiniz. B'ye de gençler ne dersiniz? 3 dersiniz. Yani buradan formülümüz ne olacak? X2, Y3 olacak gençler. Bakın X2, Y3 olacak. Şimdi tabi buradaki katsayımız arkadaşlar 1. O zaman ben oradaki molarite yani XA, YB'nin çözünürlüğünü de bulabilirim. O kaç olacak? Bakın 10 üzeri eksi 3 molarite çözünürlük olacak. Üçüncü ifade yanlış gençler. Bakın birinci ifade doğru. Çözünürlüğü bulduk. 10 üzeri eksi 3 molarite şeklinde. Şimdi çözünürlük çarpımını bize soruyor. Gençler çözünürlük çarpımı bulurken ne yapmamız lazım? Formülü yazmamız lazım. Şimdi artık A'yı ve B'yi bulduk. Bakın burada ne var? 2 var. Burada ne var? 3 var. Yani yazarsak arkadaşlar 2 çarpı, ben direkt yazıyorum, 10 üzeri eksi 3'ün karesi çarpı, bakın oradaki y'nin derişimi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yani y'nin de kübü olacak. Bunları unutmayalım gençler. 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün kübü. Buradan işlem yaparsak 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 27 çarpı 10 üzeri eksi 9 yapar. Buradan 27 ile 4 çarparsak 108 çarpı 10 üzeri eksi 15 çıkacaktır Kçç. Burada da 10,8 çarpı 10 üzeri eksi 14 demiş. Bunlar birbirine eşit olur. İkinci ifadede ne olacak gençler? Doğru olacak. Böylece üçüncü sorunun cevabı da 1 ve 2 D şıkkı olacak gençler. Evet gençler, dördüncü soruya gelirsek dördüncü soruda bir ortak iyon etkisi sorusu. Ortak iyon etkisi sorusu da üniversite sınavında çok çıkmakta arkadaşlar. Çıkmış sorulara bakarsanız neredeyse her sene çıktığını göreceksiniz. Basitten zora doğru soru çözümleri yapacağız. Şimdi 0,2 molar Na2CO çözeltisinde baryum karbonatın çözünürlüğü kaç mol bölü litre demiş. Gençler klasik olarak anlatılan, klasik olarak bilinen ortak iyon etkisiyle başlıyoruz. Şimdi çok çözünen tuzumuzu ben genelde üst tarafa yazıyorum. Tek okla gösteriyoruz arkadaşlar. Denge oluşturmuyor. 2Na artı artı CO3 eksi 2 şeklinde yazdık. Ortak iyon ve az çözünen, daha sonra KÇ'si yazılan diyeyim. Onunla ilgili dengeyi yazıyoruz. Baryum artı 2 artı CO3 eksi 2. Bakın 0,2 molar Na2CO3'müş. Arkadaşlar hemen altına 0,2 moları yazıyoruz. Burası 0,2 olunca burası 0,4 olur. Beni kim ilgilendiriyor? Ortak iyon. Ortak iyon kaç arkadaşlar? O da 0,2 molarite. Şimdi baryum karbonatın çözünürlüğüne ne diyelim arkadaşlar? S diyelim. Burası S, burası S, burası S oluyor. KÇ'yi de yazalım arkadaşlar. Şimdi Kçç ifadesini yazdığımız zaman ne olacak? Ba artı 2 çarpı CO3 eksi 2 olacak. Şimdi gençler bakın. Biz Ba artı 2'nin Çözünürlüğüne buradaki değeri ne dedik? S dedik. Bakın burası ne oldu? S. Çarpı CO3 ne oldu arkadaşlar? S artı 0.2 oldu. Gençler burada ihmal yapacağız. Kimi ihmal edeceğiz? Arkadaşlar burada her zaman dengesi yazılandan, Kç'si yazılandan, Kç'si verilenden yani az çözünenden geleni ihmal edeceğiz. Yani buradaki S'i ne yapacağız? İhmal edeceğiz. Buradan arkadaşlar S çarpı 0.2 eşittir 8 çarpı 10 üzeri eksi 9'dan S eşittir buradan gençler 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 olarak çıkacaktır. Bakın çözünürlüğü bulduk. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 B şıkkında var. 4. sorunun cevabı da B arkadaşlar. Evet gençler 5. soru ile devam edelim. Bakın kurşun 2 florür katısının 0,01 molar sodyum florürün sulu çözeltisindeki çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molardır demiş. Buna göre PbF2 katısının aynı sıcaklıktaki saf sudaki çözünürlüğü aşağıdakiler hangisine doğru verilmiştir? Gençler birazcık böyle ortak iyonun üzerinde sorular çözmek istedim. Yorum kabiliyetiniz gelişsin diye. Bakın hemen NaF'yi yazıyoruz arkadaşlar. Bakın NaF'yi yazdık. NaF denge oluşturmaz arkadaşlar. Tek okla göstermemiz lazım. NaF, Na artı artı F eksi şeklinde iyonlaştı. PbF2 arkadaşlar denge oluşturur. Pb artı 2 artı 2F eksi şeklinde yazılır. Şimdi 0,01 molar NaF'yi vermiş, onu da yazdık. 0,01 0.01. Bizim için ortaklar çok önemli arkadaşlar. Çözünürlük değerini vermiş zaten. Bakın 0,01 molaritede çözünen ne kadarmış? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'miş. O zaman burası nedir? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'tir. Burası 8 çarpı 10 üzeri eksi 5'tir. Şimdi biz gençler Kç ifadesini yazsak ne yazacağız? Pb artı 2 çarpı F eksinin karesi. Gençler tekrar söylüyoruz. Kimi ihmal ediyoruz? Çift okla gösterilenden, Kç'si verilenden, az çözünenden geleni yani 8 çarpı 10 üzeri eksi 5'i ihmal ediyoruz. Onun yerine yani F'nin yerine ne yazacağız? Yukarıdan gelen 0,01'i yazacağız. Yazarsak arkadaşlar 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 0.01'in karesi. Gençler buradan Kç ifadesi 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 olarak gelecektir. Şuradan 10 üzeri eksi 2 geliyor. 10 üzeri eksi 2'nin karesi 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'ten 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 çıkar. Şimdi bakın biz Kç'yi bulduk gençler. 4 çarpı 10 üzeri eksi 9. Bize ne soruyor? Saf sudaki çözünürlüğü soruyor. Biliyoruz gençler, şunu biliyoruz. Ortak iyon çözünürlüğü değiştirir. Kesinlikle Kç'yi değiştirmez. Kç'de bir denge sabiti olduğundan sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. Bunu da üniversite sınavında çok soruyorlar. Şimdi gençler PbF2'yi biz saf suda iyonlaştıralım. Saf suda iyonlaştığı zaman Pb artı 2 artı 2F eksi şeklinde iyonlaşacak ve ortada herhangi bir yabancı iyon, ortak iyon olmayacak. Çözünürlüğüne de ne diyeceğiz? S diyeceğiz, S diyeceğiz, 2S diyeceğiz. Ben direkt yazıyorum arkadaşlar. Kç eşittir buradan S çarpı 2S'in ne olacak? Karesi olacak. Yani 4S küp eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 9'dan S eşittir arkadaşlar. Buradan 10 üzeri eksi 3 molarite çıkacak gençler. Bakın S eşittir ne geldi? 10 üzeri eksi 3 molarite geldi. O da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3'e eşit olacak. 5. sorunun cevabı da E şıkkı olacak gençler. Evet gençler, 6. soruya gelirsek 6. soruda yine ortak iyon etkisi. Ancak arkadaşlar üniversite sınavında bir sorunun içinde birden fazla konu olabileceği için ben de bu soruyu çözmek istedim. Buraya koydum. Bakın SROH2'nin sulu çözeltisinin pH'i neymiş? 9'muş arkadaşlar. SROH2'nin bize çözünürlüğünü soruyor. SROH2 arkadaşlar az çözünen bir bazdır. Ve arkadaşlar çözeltisini ne oluşturur? Denge oluşturur. Bakın dengeyi oluşturduğumuz zaman Sr artı 2 artı 2 OH eksi şeklinde yapacaktır. Bakın pH'i neymiş? 9'muş. Gençler pH 9 ise pOH nedir? Gençler 5'tir. Bakın pOH 5'tir. pOH 5 ise OH eksi derişimi nedir? 10 üzeri eksi 5 molarite. Bakın direkt altına 10 üzeri eksi 5 molarite yazıyorum. Gençler şimdi OH 10 üzeri eksi 5 molarite ise kas sayılara göre bakın buranın kat sayısı kaç? 2. Buranın kat sayısı kaç? 1. O zaman arkadaşlar yarısı ne yapacak? 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 molarite yapacak. Biz buradan hemen Kç'yi hesap edebiliriz gençler. Ne olacak? Sr artı 2 çarpı OH eksinin karesi olacak. Zaman kaybetmemek için yazmıyorum. Direkt ifadeyi yazıyorum. 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesi olacak gençler. Buradan işlemi yaparsak arkadaşlar 5 çarpı 10 üzeri eksi 16 olarak Kç gelir. Bakın Kç'yi bulduk arkadaşlar. Şimdi pH'i 12 olan KOH çözeltisinde SROH2'nin çözünürlüğü nedir demiş. Yani ne yapacağız? Ortak iyon etkisi yapacağız arkadaşlar. Şimdi KOH'ı yazıyoruz. Bu çok çözünendir. K artı artı OH eksi şeklinde. Az çözünen SROH2'yi de alt tarafa yazıyoruz. Bakın arkadaşlar Sr artı 2 artı 2 OH eksi. Bize bakın pH'ı 12 olan KOH çözeltisinde. pH'ı 12 ise arkadaşlar pOH'ı nedir? Şu KOH'ın pOH'ı nedir? 2'dir. Buradan arkadaşlar OH derişimi ne çıkacaktır? OH derişimi 10 üzeri eksi 2 gelecektir. Bakın yani burası neymiş? 10 üzeri eksi 2 molariteymiş. Şimdi SROH2'nin çözünürlüğünü bilmediğimiz için ben ona S diyorum. Buraya S diyoruz. Bakın buraya ne dedik? 2S. Gençler şimdi dikkat ediyoruz. Bakın kimi yok edeceğiz arkadaşlar? Kimi yok edeceğiz? Kimi ihmal edeceğiz? Şuradaki 2S'i ne demiştik? Arkadaşlar dengesi yazılan, KÇ'si verilen, az çözünenden geleni ihmal ediyoruz. Yani birkaç yolla bu şekilde sürekli hatırlatıyorum. Aklınızda kalsın arkadaşlar. Biz buradan KÇ ifadesini tekrar yazarsak arkadaşlar, KÇ ifadesini SR artı 2 S arkadaşlar görüyorsunuz derişimi.
OH yerine ne yazacağız? 10 üzeri eksi 2 yazacağız. Ancak bakın arkadaşlar şuradaki 2'yi unutmayacağız. Yani KÇ'sinden ne geliyor? 2 geldiği için üzerine karesi geliyor. Gençler KÇ'nin değerini zaten şurada bulmuştuk. Neydi? 5 çarpı 10 üzeri eksi 16. 5 çarpı 10 üzeri eksi 16 eşittir S çarpı 10 üzeri eksi 4'ten arkadaşlar. 5 çarpı 10 üzeri eksi 16'yı 10 üzeri eksi 4'e bölersek 5 çarpı 10 üzeri eksi 12 olarak cevap gelir. Cevabımız neymiş ki arkadaşlar? C şıkkıymış 6. soruda. Evet gençler 7. soruya gelirsek 7. soruda arkadaşlar güzel bir soru. Bakın yine ortak iyon etkisi. Ortak iyon etkisi çok çıktığından fazlaca ortak iyon etkisinden soru çözmek istedim. Şimdi ne diyor arkadaşlar? T santigrat derece sıcaklıkta demir 2 hidroksit katısı için çözünürlük çarpımı 4 çarpı 10 üzeri eksi 15'miş. Aynı sıcaklıkta bakın ortak iyonu vermiş. 2 litre 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar demir 2 nitrat sulu çözeltisinde en fazla kaç gram FOH2 yani demir 2 hidroksit çözünebilir demiş. Gençler ne yapmamız lazım? Bakın 10 üzeri eksi 3 molar demir nitrattaki FOH2'nin çözünürlüğünü bulmamız lazım. Yani normal bildiğimiz ortak iyon etkisi yapacağız. Arkadaşlar şimdi orada çok çözünen kim? FNO3 2. Hemen onu yazıyoruz arkadaşlar. Bakın onu yazıyoruz ve iyonlaştırıyoruz şu şekilde. Bundan zaten ortak iyon gelecek 2NO3 eksi 1 şeklinde iyonlaştırdık. Onun değerini hemen altına yazıyorum. 10 üzeri eksi 3'müş. O zaman burası 10 üzeri eksi 3. Burası da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 yapar. Şimdi gelelim arkadaşlar, bakın bize kimi soruyor? Kimin biz çözünürlüğünü bulacağız? Yani 10 üzeri eksi 3 molar demir 2 nitratta bakın burada neyin çözünürlüğünü bulacağız? FOH2'nin çözünürlüğünü bulacağız. FOH2 denge oluşturacak. F artı 2 artı 2OH eksi şeklinde açtık. Şimdi onun çözünürlüğünü ne diyeceğiz? Bilmediğimiz için oraya S diyeceğiz. S diyeceğiz. Buraya da 2S diyeceğiz. Gençler kimi ihmal edeceğiz? Ortaklardan. Bakın ortaklar kim? Burada 10 üzeri eksi 3 molar F artı 2 ile dikkat edin gençler F artı 2 alt tarafta S molar. Onlar ortak. Ne demiştik? Gençler ne demiştik daha önce? Çözünürlük dengesi yazılan KÇ'si verilenden geleni ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz. O zaman bu S'i ihmal ettik. Gençler şimdi KÇ'yi yazarsak. Gençler size tavsiyem KÇ'yi karıştırıyorsanız mutlaka bu şekilde yazın. Bak F artı 2 çarpı OH eksinin karesi. Ondan sonra alın değerleri yerine yazın. Bazen karıştırabiliyorsunuz. Bakın buradan ne geliyor? 10 üzeri eksi 3 geliyor. S'i zaten ihmal ettik. 10 üzeri eksi 3 çarpı OH eksinin karesi. Yani 2S'in karesi geliyor. KÇ kaç arkadaşlar? KÇ 4 çarpı 10 üzeri eksi 15. Gençler buradan işlemi yaparsak S eşittir 10 üzeri eksi 6 molarite çıkıyor. Bakın arkadaşlar yani 10 üzeri eksi 3 molar demir 2 nitratta FOH2'nin çözünürlüğü ne çıktı? 10 üzeri eksi 6 molar çıktı. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın bu şu demek. 1 litresinde en fazla 10 üzeri eksi 6 mol FOH2 çözünüyor. Bize ne demiş? 2 litresine ne kadar çözünür? O da 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol ne yapar arkadaşlar? FOH2 yapacaktır. Gençler buradan ne bulacağız? FOH2'nin emasını bulacağız. Demir artı 2 tane OH'ı toplarsak arkadaşlar eması 90 gelmekte. Bu ne demek? 1 mol 90 gramsa 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 X yaparız arkadaşlar. Buradan da 90 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 6'dan 1,8 çarpı 10 üzeri eksi 4 gelecektir sonuç gençler. 7. sorunun cevabı ne olacak? A şıkkı olacak. Evet gençler, 8. soruda bir grafik sorusu. Güzel bir grafik sorusu arkadaşlar. Dikkat isteyen bir soru. Bakın burada bir grafik vermiş. Çözünürlük çarpımlarını vermiş. Bakın X ve Y tuzundan bahsetmiş. X ve Y tuzları için hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Gençler burada dikkat edin. T derecede bunların nesi aynı? Burada Kç'si aynı. Bakın çözünürlüğü değil. Kç'si aynı. Şimdi gençler biz buradaki X tuzunun ve Y tuzunun formüllerini bilmiyoruz. İşte bu tür sorularda formül bilmediğimizden birçok hesaplamayı yapamıyoruz arkadaşlar. Şimdi diyor ki T derecedeki sudaki çözünürlükleri aynıdır. Eğer ki formüller aynı olursa, örneğin AgCl, AgBr gibi, yani iki iyonlu olurlarsa eşit çıkacaktır. Ama arkadaşlar iyon sayısı farklı olursa, örneğin X AgCl olsa, Y de arkadaşlar PbF2 olsa, bakın çözünürlükleri de Kç'si ikisinde 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 olsun. Bakın 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 olsun. Eğer böyle yaparsak AgCl'nin arkadaşlar çözünürlüğü ne gelecektir? Bakın buraya S dedik, buraya S dedik. Yazdık yerine S kare eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 12'den 10 üzeri eksi 6 gelecektir arkadaşlar. Karesini aldığım zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 gelecektir. Şimdi PbF2'ye gelirsek S dedik. Diğer tarafa 2S dedik. Açtığımız zaman 4S küp arkadaşlar. Yani bakın kısa yapıyorum. 4S küp 4 çarpı 10 üzeri eksi 12'den 4'ler gidecek. Küp kökünü alacağız. 10 üzeri eksi 4 molarite gelecek arkadaşlar. Bakın eğer AgCl AgBr olsaydı ikisi de 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 olacaktı. X ve Y'nin formüllerini bilmediğimden bakın 3 iyonlu olursa biri 10 üzeri eksi 4 gelirken diğeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 geliyor. Demek ki çözünürlükleri neymiş? Aynı değilmiş gençler. B şıkkına gelirsek bakın X'in doygun sulu çözeltisi ısıtılırsa X katısı çöker demiş. Gençler X endotermik çözünendir. Isıtırsak daha fazla çözünecektir. Onun için bu ifade yanlıştır. C'ye gelirsek maksimum düzensizlik eğilimi Y tuzu için çözünme lehinedir demiş. Gençler bakın iki tuz da iyonlaşacağı için bakın bu tarafta artı ve eksi iyonlar oluyor. Mesela yukarıda Ag artı artı bakın Cl eksi dedik. Alt tarafta da iyonlaştırdığımız zaman Pb artı 2 artı ne diyeceğiz? 2F eksi diyeceğiz. Şu şekilde yazdığımız zaman bakın bu tarafta ne var? Katı var. Katı AgCl var arkadaşlar. Bu da ne var? Katı PbF2 var.
Düzensizlik ne tarafa doğru ikisinde de? İkisinde de düzensizlik sağa doğru, ürünlere doğru. Orada sadece Y dediği için o ifade ne olacak gençler? Yanlış olacak. D'ye gelirsek X katısı suda çözündüğünde çözelti sıcaklığı azalırken Y katısı çözündüğünde çözelti sıcaklığı artar demiş. Gençler bakın X katısının çözünürlüğü endotermiktir. X katısı çözündüğü zaman endotermik olduğu için çözelti sıcaklığı ne olacaktır? Azalacaktır. Y katısı da çözünürlüğü egzotermiktir. Yani çözünürken ne yapacaktır ortama? Isı verecektir arkadaşlar. Yani oradaki suyun sıcaklığı ne yapacaktır? Çözeltinin sıcaklığı artıracaktır. Bu yüzden D ifadesi ne olacak? Doğru olacak gençler. E şıkkına gelirsek T derecede çözünürlük denge sabiti X büyüktür Y diyor. Ne demiştik en başta arkadaşlar? Bakın T derecede ikisi de eşit demiştik. Bu ifade ne olacak? Yanlış olacak gençler. Evet gençler 9. soruya gelirsek 9. soruda bir ortak iyon yorum sorusu üniversite sınavında da bunlardan karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bir bakalım şöyle gençler. PbCrO4 artı ısı, Pb artı 2, CrO4 eksi 2 şeklinde iyonlaşan, yani çözünürlüğü dikkat edin endotermik olan bir arkadaşlar elimizde kurşun 2 kromat çözeltisi diyelim, ismini de söyleyeyim. Kurşun 2 kromat çözeltisi var. Bakın bu çözeltiye bazı işlemler yapılmış. Pb artı 2 iyon derişimi artar diyor. Gençler hepsini tek tek gösterelim. Şimdi sıcaklığı artırırsak gençler, sıcaklığı artırırsak denge ne yapacaktır? O sıcaklığı azaltmak için tam tersi yönde diğer tarafa doğru, yani sağa doğru kayacaktır. Bu denge sıcaklığı artırıp sağa doğru kayıyorsa bakın Pb artı 2 iyonları şu şekilde dengedeyken grafik bu şekilde ne olacaktır? Artacaktır. Aynı şekilde CrO4 eksi 2 de bu şekilde dengedeyken bu şekilde artacaktır gençler. Yani birinci ifadede sıcaklığı artırma Pb artı 2'nin derişimini artır. Şimdi aynı sıcaklıkta bir miktar PbCrO4, yani aynı maddeden ekliyoruz. Gençler zaten doymuş çözelti. Hocam nasıl anladık doymuş olduğunu? Dipte ne var? Katı var. Dipte katı varsa çözelti nedir? Doymuştur. Sen aynı kattan üzerine eklersen çözemez ki. Ne olacak? Dibe çökecek. Demek ki bu kesinlikle olmayacak. Bu öğrenciyi çok yanıltır. Buna dikkat edelim. 3'e gelelim. 3'te arkadaşlar bakın PbNO3 2, yani ortak iyon ekleme diyor. Şimdi ortak iyon eklersek ne olur gençler? İki iyonun derişimini de ben size göstereyim. Ortak iyon eklersek arkadaşlar bakın ortak iyon burada Pb artı 2 ne olacaktır? Artacaktır. Biz buradaki Pb artı 2'yi artırınca bu denge ne olacaktır arkadaşlar? Sol tarafa doğru, girenlere doğru, bakın girenlere doğru kayacaktır. CrO4 eksi 2 zamanla azalırken Pb artı 2 de arkadaşlar grafik aynen şöyle olacaktır. Bakın 3 için çiziyorum. Düz giderken yukarı çıkacak biz eklediğimiz için. Denge sola kaydığı için arkadaşlar bakın tam tersi tarafa kaydığı için bir miktar azalacak. Bu PB'nin derişimi olacak. CrO4'ün derişimi ne olur diye sorsanız o da şöyle giderken arkadaşlar şu andan itibaren aşağı doğru azalacaktır. Bu grafikleri de bize sorabiliyorlar arkadaşlar. Yine son durumda bakın burada son durumda ortama Pb artı 2 eklediğimiz için Pb artı 2'nin arkadaşlar derişimi ne olacak? Artmış olacak. Gelelim 4'e.
Aynı sıcaklıkta su buharlaştırma diyor. Gençler biz suyu buharlaştırdığımız zaman doymuş çözeltide buharlaşan su oranında dibe madde çökecektir. Bakın su buharlaşıyor, madde çöküyor. Yani hacim azalıyor, mol azalıyor. O zaman ne olacaktır burada? Derişimler sabit kalacaktır gençler. Yani molarite eşittir N bölü V'yi düşünelim. Bakın suyu buharlaştırdık, V'yi azalttık. Dibe madde çöktü arkadaşlar. Buharlaştırdığımız oranda o zaman N de azaldı çözeltinin içinde. O zaman molarite ne olacak? Sabit kalacak. Dördüncü ifade olmaz. Bu sorunun cevabı arkadaşlar 1 ve 3 A şıkkı olacak gençler. Evet gençler, çözünürlük dengesindeki ÖSYM tarzı soru çözümlerini burada tamamlamış olduk. Gençler kolay gelsin. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.